Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün A A troll yapıyoruz. A A troll. Evet, şimdi silahlarımız da var. <coughs> Hmm, evet, şimdi giyelim bakalım subay şeyimizi. Evet, şimdi sen gel bakayım. Bu arada detaylanmıyor ya. Hata var, vallahi hata var. Ben bu ben bu olaydan bıktım. Bu olaydan bıktım ben. Niye ölmüyorsun lan sen? Evet, gebermiş bu. Koko koko. Başka ya? Bu general değil. Bunu öldürebiliriz. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar çatıya çıkıyoruz. Hepsinin var ya, hepsini geberteceğiz. Mermimi toplayayım hemen. Evet. Şimdi kimler var? Mesela şu var. <laughs> Gebermişko. Evet. Evet, her şey çok iyi gidiyor. Ne yapayım başka? Başka ne yapmamı istiyorsunuz abiciğim? Ne yapmamı istiyorsunuz? Böyle babalar mekanına geldi. Lan! Siz kimsiniz oğlum? Sen kimsin amına kodum? Sen kimsin lan? Şerefsizsin. Burası benim mekan oğlum. Adam olun. Sen de yat lan aşağı. Oğlum burası benim mekanım. Burası benim mekanım lan. Yatın aşağı. Şerefsizler. Hay oğlum.
Lan! Bir şey yok. Evet. Burada sakince duruyorum sadece. Arkadaşım ne yapıyorum ki? Allah Allah. Sanki bir şey yapıyoruz gören diyecek. Jandarma olacağım. Gel ben seni jandarma yapayım. Oğlum niye detaylanmıyor ben anlamıyorum. Bu, bu oyun niye A A T oynuyorsunuz ki geri zekalılar? A A T bok gibi bok gibi. Burada yetkili yok değil mi? Yetkili yoksa ana. <laughs> Ops. Ezeri. Gebermişko. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hayır bak. Hayır bak. Hayır. İptal. İptal. Bak illa bana bunu yaptıracaksın yani, değil mi? Yat lan aşağı. Yatın oğlum aşağı. <laughs> Babanız geldi ulan. Babanız geldi şerefsizler. Köpekler size. Evet. Generali de geberttik ha. Var ya ayakta yağlı yağlı yaptık generali. Neyse sen kimsin oğlum? Oğlum sen kimsin lan? Hadi yürü. Maymun. Oğlum Aat'ın en yakışıklısı da benim ha. Adam olun yani. Tamam mı? Adam. Adam ol. Sen nereye gidiyorsun? Operasyon mu var? Abo. Okey. Heleleli çatışma var. Lan! Ben ne alaka? Ya yavşak. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Neredesin sen? Neredesin sen? Ha? Sen neredesin? Hayır, iptal, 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 iptal ulan. Kampın babası geldi Allah. Kampın babası geldi. Bürühmon. Kampın babası geldi oğlum. Kampın babası geldi. Hayır bak internet yapma, yapma, iptal, iptal, iptal. Heh, tamam. Bazenleri böyle bok bok laklar oluyor zaten. Böyle bok bok laklar oluyor. Böyle bok bok oyunları da oynamasanız tam olacak yani. Niye böyle oyunları oynuyorsunuz? Giy şunu artık. Giy hadi tolan tol.
Anayın amına kodumun çocuğunun yaranı. Lan niye vurulmadı? Ya oğlum oyunda hata var. Ben diyorum ama. Oyunda hata var abiciğim. Dur dur dur. Alttan sızmamız yok mu arkadaşlar? Bu arada sivil dolaşıyoruz. Baba Protek. Baba Protek. Hadi. Ya oğlum. Heh, sonunda. Şerefsiz oyun hep hata veriyor ya. Şerefsiz. Neredesiniz siz? Hadi. Kurban olsun abiniz size. Kurban olsun abiniz size. Ops. Yürü. Abiniz size kurban olsun. <laughs> Bildirdik oğlum işte. Çok eski, çok kolaysınız. Bak bu benim ismimi görmüştü sanki ya. Evet. Son şeyimizi de yapıyoruz. I am, I am mother, I am, I am, I am, I am, I am, I. Go, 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 go. Oğlum bak internet bok gibi ama. İnternet bok gibi. Ben söylüyorum. Yani sen hayırdır kardeş? Sen hayırdır? Ordusu. <gasps> Abo. <laughs> Abo. Kaç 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 kaç. Oğlum aşırı aşırı kötü. Aşırı kötü. Gir şuna, gir şuna. Evet. Abiniz geldi tekrardan. Abiniz burada. Abiniz burada. Abiniz burada. Altın. Bürü? What the fuck? Eğer gereksiz yere yasa... Mates box senin ben amına koyayım zaten orospu çocuğu. Neyse arkadaşlar, videomuz da böyle olsun. Çok güzel bir troll olduğunu düşünüyorum. Orospu çocuklara engel olmasaydı daha da iyi yapardık ama neyse. Hadi görüşürüz be.